Hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Hala aşkın ömrü 18 ay mı?
Evet.
Hala.
Hiç değişmedi valla.
Yani kısaltmıyoruz, uzatmıyoruz.
Uzatmıyoruz ama sonrasında gayret gösteriyoruz ki sevgiye dönüşüyor.
Şimdi bugün konumuz kadınların erkeklere söylediği yalanlar.
Ya bu kadınlar yok mu ya?
Niye?
Gerçekten.
Yani erkekler daha az yalan söylüyor değil mi? Çok biraz çünkü.
Şimdi erkekler aslında şey zannediliyor, tam tersi zannediliyor. Yani erkekler çok kandırıyor zannediliyor ama aslında durum öyle değil. Daha düzler erkekler bana sorarsanız. Bir de eğer yakalanmak...
Bu salaklıklarından olabilir mi?
<laughs> Estağfurullah.
Yani <laughs> yani düz demek o. Fazla okuyamıyorlar her şeyi.
Evet, kadınlar daha komplike düşünüyor, orası kesin.
Kadın beyni biraz farklı çalışıyor.
Bir de erkeklerde ben şöyle düşünüyorum. Mesela aldattıklarında ve yakalandıklarında bilinçaltında bunu istediklerini düşünüyorum. Yani istedikleri için bir telefon konuşmasını, bir mesajı ortada bırakıyorlar. Aslında farkında değiller ama ortaya çıksın istiyorlar o olay.
Erkekler.
Evet.
Bu bir yorum tabii. Elimizde kanıt yoktur herhalde.
Evet, ben yorum yapıyorum tabii.
Anladım. Yani o kadar da salak olamazlar diye düşünüyorum. Yani ayrılmak ve geçinmeye niyeti yoksa belki olabilir de eğer ayrılmak istemiyorsa ve geçinmeye niyeti yoksa ve skora oynuyorsa yani onu bilemeyiz tabii ki.
Yok yok, gerçekten. Evet. <laughs>
Peki yani kadınların temel yalan söyleme nedeni ne?
Çünkü kadınlar böyle bir maske takıyorlar. Kendilerini bir prenses gibi, o erkeğin bakımına muhtaç, onu beyaz atlı prens yapıyorlar. Ve bu maskeleriyle erkeklere böyle bir muhtaç, kurban psikolojisi yaratıyorlar kendileri hakkında. Ve daha böyle bakılmak, ihtimam gösterilmek, şefkat, bunları istiyorlar.
Şefkat. Ya ben şefkate ihtiyacı olan, daha böyle öksüz Ayşe şeklinde biriyim.
Evet. Biraz öyle, evet, evet.
Sen de benim prensimsin o yüzden deyip
Hatta internet sitelerine falan bakarsanız eğer böyle hani kadınlar nasıl erkekleri tavlar falan diye siteler var. Hem yurt dışında hem de ülkemizde. O sitelerde hep bunlar öneriliyor. Yani erkeğe kuvvetli olduğunu hissettireceksin. Erkeğin egosunu oynayacaksın şeklinde. Böyle bir olay var genelde ve kadınlar da bunu taktik yapmış vaziyette.
aynı medeni kanunda var ya, evin reisi erkektir'i resmen bunu bilerek hissettiriyor.
Evet. Evet, gerçekten öyle.
Ondan sonra da vazgeçince erkek tabii ben reisim deyip ortalara yani silahıyla baltasıyla çıkınca tabii bunda kadınların
<laughs> Evet. Hatta hep şey söyleniyor aslında mesela modern dünyada kadınlar şimdi erkeklerle beraber çalışıyorlar, hobileri paylaşıyorlar, spor yapıyorlar vesaire. Kuvvetliler gibi düşünülüyor. Hatta deniliyor ki erkeğin yanında bu kadar kuvvetli durmayın. Çünkü bu onun erkekliğini zedeleyebilir, size ihtimam göstermez, daha zayıf bir kadının arayışında olabilir deniliyor.
Allah Allah, bu doğru mu peki, var mı böyle bir şey?
Evet. Hayır, bence hiç doğru değil ama yani bu daha doğrusu özgüven meselesi değil mi? Yani erkek kendine güveniyorsa, her şeyinden eminse böyle şeylerden etkilenmesi gerekmiyor. Ama gerçekten de özgüveni eksik yetiştirilmiş, daha doğrusu aileden de çok ihtimam görmüş falan erkekler çocukluktan itibaren. Onlar da bazen böyle olabiliyor. Yani kuvvetli kadından kendilerini tehdit altında hissedebiliyorlar. Bu da bir gerçek.
Biraz önce söylediğim tabii yanlış anlaşılmasın. Hiçbir neden kadına yönelik şiddeti olumlayamaz. Onu da belirtelim.
Ama yani sosyokültürel gerçekleri var Türkiye'nin. Bunlardan kurtulmak için çok planlı şeyler yapmak lazım ama yani kadının ya da erkeğin yaptığı hiçbir şey ona yönelik, yani herhangi bir insana yönelik şiddeti olumlayamaz. Şiddet, bu sözlü şiddet olabilir, fiziksel şiddet olabilir. Bunu belirtelim. Şimdi kadınların bu tür davranmasının nedeni toplum biraz hazırlıyor galiba ama
Toplum hazırlıyor ama bunun dışında yani ilişkilerin formatı da bizde hep tabii sosyokültürel dediniz, haklısınız. Şöyle bir şey var, yani erkek bakar eve. Yani ne kadar biz şu anda artık sanayi toplumunu da aştık. Yani modern, postmodern bir toplumdayız ama yine de sanki eve parayı getiren, eve bakan erkek olmalıdır gibi bir sosyokültürel inanışımız hala devam ediyor. Yani kadınlar için daha geri planda kalmalı, kariyerini bile geri plana atmalı gerekiyorsa o evde bir tane star olabilir, o star da erkek olmalı falan gibi düşünceler hala var bizim toplumumuzda.
peki şöyle söyleyeyim, postmodern çağ falan diyoruz ama sonuçta postmodern çağda tamam postmodern hayatlar var, yaşam biçimi, modern hayatlar var, muhafazakar yaşam biçimleri var, bir de dindar yaşam biçimi var.
Evet. Tabii. Tabii.
Bence Türkiye'de 4 tane, aslında dünyanın tamamında da olabilir.
Hı hı.
Bunların hepsinde de kadına aynı rolü yükleyemiyoruz peki yani? Aynı mıdır?
İşte aslında bence modern toplum, modern kesim biraz daha farklı, daha böyle batı tarzında yaşamaya çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama işin esasına baktığımızda bizim DNA'mızda yazılı bir Türk sosyokültürel ritüeli var. Yani bunu bence yadsıyamayız.
Yani bu 4 kesimde de kadın aynı şekilde davranıp erkeği, bir asmalı konak vardı biz biliyorsun.
Evet. Evet. Yani bugün en modern, bakın en modern aileye gidin, yani en modern çifti ele alın. Yine eve geldiklerinde işten erkek kadından bekliyor. Yani o akşam yemeğinde ne olacağını vesaireyi. Yani bu evet.
Yani kadın oynuyor, rol yapıyor. Aslında beklentisi o değil. Eşitiz, ben de senin kadar güçlüyüm ama hadi sen idare et diyor yani.
Evet. Evet. İdare ede, aynen.
Öyle anlı, sen idare et, evin reisi kabul et.
Evet. Evet. Çünkü kadınların emosyonel, yani duygusal zekaları çok yüksek.
Yani
Onlar işte bu stratejileri çok güzel kurabiliyorlar doğrusu.
bu acayip bir şey.
Ayrıca sadece böyle ilişkiler anlamında düşünmeyin, cinsel anlamda da öyle. Hayatımda hiç böyle birisini görmemiştim. İlk defa böyle birisiyle bir beraberliğim oldu.
Bunları da yutuyoruz değil mi biz?
Bu kadar. Tabii ki öyle.
Vay be, başka hiç kimse böyle olmadı.
Bugün bakın Türkiye'de en büyük sorunlardan bir tanesi kadınların yaptığı orgazm taklididir. Gerçekten evet ve bunu da erkekler yutarlar.
Allah Allah. Bilemez ki zaten. Nereden bilecek? O organ şey mi var, sayacı mı var?
Tabii bilemez.
Nasıl bilecek yani?
Aynen bilemez. Dolayısıyla da bu işte aynen demin anlattığım gibi sen hayatımda gördüğüm en müthiş kişisin, işte beni şöyle heyecanlandırıyorsun filan. Bunlar hepsi bir paket aslında.
Bunlara yemeyelim mi yani?
<laughs> Yani Bence güzel ilişkilerde, yani iletişimin yüksek olduğu ilişkilerde bunlara gerek yok.
Erkekler olarak.
Zaten maskeye ne gerek var, taklide ne gerek var bana kalırsa. Günün sonu.
Ama o zaman da diyorsun erkek şey oluyor yani maçoluğundan çok şey kaybediyor.
Evet.
Diyorum ya Asmalı Konak'ta Özcan Deniz.
Kaybediyor, evet. Evet, evet.
Yani habire peki doğru biraz daha yabancı kaynaklı filmlerde de aynı şeyi görsek de yani Batı'da bu biraz daha az ama bizim toplumlarımızda biraz daha fazla.
Evet. Tabii, kesinlikle.
Peki geçmiş ilişkileriyle ilgili kadın yalan söylüyor mu?
Kesinlikle söylüyor.
Öyle mi?
Zaten şey diyorsunuz, öyle bir laf var. Erkeklerin söylediğini yarısını al mı, beşte birini mi al?
5, evet, yarısını al.
Ha, kadınlarınkini de 2 ile çarp gibi bir laf.
İle çarp. Öyle mi yoksa 5'le falan mı çarpmak lazım? <laughs>
Bence 5'le hatta 10'la çarp, öyle söyleyeyim gerçekten. Kadınlar mesela şey diyorlar, daha önce hani bir tane belki ilişkisini kabul edebilir ama onun dışında hiç kimse yok. Hayatında ilk defa böyle birisiyle karşılaştı. Böyle bir duygusallık, ruhsal, zihinsel bağlantıyı ilk defa birisiyle kurdu filan lafları. Bunların hepsi biraz hikaye bir kısmı yani.
Bunlar çok doğru şeyler değil. Bunlara da güvenmiyoruz.
Değil. Yalnız bu videoyu seyrettikten sonra bana kadınlardan <laughs> çok fazla DM'den <laughs> laf yiyeceğimi düşünüyorum.
Evet, sanki kadınları ele veriyormuşsun gibi ama onlar kendilerini biliyorlar zaten diye düşünüyorum.
<laughs> Gibi oldu biraz. <laughs> Evet.
Erkeklerin söylediği yalanları başka platformlarda konuşuruz. Peki başka var mı bu ilişkileri? Erkeği pohpohluyor. Başka ne konuda yalan söylüyorlar?
Yani cinsel hayat, zekası, ondan sonra zaten aslında daha da ne kaldı <laughs> bilmiyorum.
Ne geriye diyorsun?
Biz her türlü şeyi aldık.
Ha.
Erkekler genelde kendi performansları hakkında arkadaşlarına yalan söylüyor. Yani kadınlara tabii o kandırmacılar, aldatmacılar falan konusunda okey. Hani bir takım işte sosyal medyadan yazıştıklarını, çiziştiklerini falan tabii saklamaya çalışıyorlar. Ama mesela iş yerinde, iş yeri arkadaşlıklarında hafif flörtümsü durumlar varsa bunu mutlaka saklamaya çalışıyorlar ki çok yoğun var. Araştırmalar da bunu gösteriyor. Ama erkeklerin genelde yalanları kendi hemcinslerine yönelik. Yani performanslarını abartıyorlar, fiziksel özelliklerini abartıyorlar. Onların derdi bence diğer erkeklerle, kadınlardan ziyade. Kadınlara karşı daha düzler.
Kadınlar şöyle bir hata yapıyorlar, özellikle erken evlenme yaşlarında diyelim. Çünkü yaş yaş değişiyor büyük bir olasılıkla. 40 yaşında evlenen bir çiftle kadının küçük olduğu erkeğin, şimdi kadının büyük olduğu erkeğin küçük olduğu evlilikler de var ama şunu yapmıyor mu kadın?
Tabii. Tabii, evet. De var, evet.
Yani erkeğe aile reisi, işte çocuklar falan derken birden bir rol yüklüyor bunlarla birlikte ve erkek birden kendini başka bir boşlukta hissediyor ve hayatı yaşayamayan, kendi hayatı olamayan ve bir daha yaşayamayacağı bir yere doğru sürükleniyor.
Evet.
Belki
Belki aldatmaların en büyük sebebi de bu olabilir aslında. Çünkü o rolü yüklediğinde kadın çift olarak kendi ilişkilerini de unutuyor. Onlar ikinci plana atılıyor. O aile rolü çok ön plana geçiyor. Dolayısıyla erkek için de heyecan, hani çok rutin oluyor. İşler artık çok monotonluğa bürünüyor ve sorumlulukların altında ezilmeye başlıyor. Oysa ki belki o heyecan ve monotonluktan çıkışlar olsa ilişkide, belki gerçekten üçüncü kişilerle olan ilişkilerde aranmayacak dışarıda.
burada da kadına da çok yüklenmemek lazım ama şimdi geçmişine yönelik hepsini saysa erkek ne yapar Türkiye'de?
Evet.
Öyle düşün ya.
Kabul etmez.
Ya vardı Fazıl, Mehmet, Ahmet, İşte Necdet, onunla çıktık, onunla yemek.
<laughs> Kesinlikle kabul etmez.
Hayır. Hepsine düşman olur.
Evet, doğru.
Olmaz mı?
Olur olur.
Telefonlarından sildirir.
Olur. Evet.
Efendim bir de buna bakma der bilme hala bir de öyle bir şey var. Mesela erkek çok sağlıklı mı Türkiye'de? Müzik dinliyor diyelim ki kadın, sen bunu niye dinliyorsun? Eski sevgilinle mi dinliyordun? Onu mu düşünüyorsun diyen bir erkek grubu var.
Aynen öyle. Ve bana mesela geçen hafta bir soru geldi DM'den. Onu yazacağım zaten gazetede.
Doğrudan mesaj DM dediğimiz şey öyle olsa gerek.
DM'de doğrudan mesaj.
Evet.
Gerçekten onu gazetede yazacağım. Ben biliyorsunuz 10 Haber'de yazıyorum. Her cumartesi soru cevaplıyorum. Şöyle bir şey söylemiş. Kız arkadaşı, yani şimdi eşi olmuş. Daha önceden bir tane erkek arkadaşı olduğunu biliyor. Ve bu şekilde evlenmişler. Nişanlık dönemi geçirmişler, evlenmişler. Bir aylık evliler. Fakat şimdi o bir önceki erkek arkadaşına takılmış ve kadını boşamaya karar vermiş.
Allah Allah.
Evet. Yani siz demin dediniz ya hani bu öncekiler bilinse ne olur, erkekler kabul edemiyor diye.
Yani
Yani düşünün o bilerek kızla evlenmiş, yani nişan dönemini geçmiş ve evlenmiş ve bir aylık evli olduktan sonra buna takılmış. Yani o yüzden gerçekten erkekler de takılabiliyor. Yani kadınlar o yalanları söylerken biraz oradan çıkış payı var aslında.
toplumun durumu belli. Kabul edilmiş roller var. El alem ne der diye bir duygu var. Söylenen yalanlar var. Ama bu da çok iyi, sağlıklı bir ilişki için geçerli değil.
Doğru değil.
Peki ne yapmalı çiftler, evliler? Kadın nasıl davranmalı bu durumda?
Ya bence
Bu yalanları söylemeye devam etmeli mi?
hayır. Bence ben gerçekten maskelerin karşısındayım. Bu benim fikrim. Çünkü o maskeler nasılsa bir noktaya kadar götürecek. Yani bir noktada onlar düşecek zaten. Genelde şöyle oluyor hatta bütün evlilikler boyunca düşmüyor maskeler de boşanırken düşüyor. Boşanırken eğer büyük kavgalar çıkıyorsa maldan mülkten ötürü Allah artık bütün söylenmeyen her şey orada söyleniyor ve işte ben zaten sen böyleydin de bunları hep saklamıştım da içime atmıştım da vesaire şeklinde ortaya çıkıyor, patlıyor yani yanardağ şeklinde.
O zaman çocuk yaparken çok dikkatli olmak lazım.
Evet. Bir kere evet.
Kimden çocuk yaptığın, niye çocuk yaptığın çok önemli olabilir mi bu durumda?
Kesinlikle. Bence
O da başka bir konu. Bence buradan 2-3 konu daha çıkarıyoruz.
çıkabilir çünkü
Erkeklerin söylediği yalanlar, nasıl boşanılır, çocuk, bunları ayrı konuşalım.
aynen.
Biz şimdi şu kadınların söylediği yalanlarda evet riskler var ama buna rağmen dürüst ve şeffaf olup en azından
Aynen. Bir kere karşınızdaki sizi gerçekten kabul ediyorsa o ilişkide sizi olduğunuz gibi kabul etmeli. Yani burada tribünleri oynamak nereye kadar?
ya erkekler de salak. Şimdi salak diyoruz ama erkekler salak değil. Bunların hepsini biliyorlar.
Bile bile mi?
Sorun çıkartmak istemiyorlar.
Evet.
Sorun çıkartmak istediği için de iki tarafın da kabul ettiği bir bence şey oluyor. Ne denir ona?
Tiyatro oynanıyor.
Bir tiyatro oynanıyor. Bu tiyatroyu bilerek oynasınlar mı?
Evet.
Mesela ikisi de en azından bunları kabul edip ya oynuyoruz, dışarı karşı oynuyoruz ama içimize dürüst olalım belki diyebilirler mi?
İşte ben onu istiyorum ilişkiler. Yani kendi danışanlarıma hep onu öneriyorum. Yani ikili ilişkide bence böyle şeyler olmamalı. Yani insanlar hissettiğini ifade etmeli. Arzularını, isteklerini, mesela Bazı şeylere sinir oluyorlarsa birbirlerine bunu açıkça söyleyebilirler. Mesela dün gece iyi geçmediyse atıyorum. Kadın niye ay ben kaç kere geldim bilmem ne falan diye böyle kafadan atsın? Yani ne gerek var ki? Mesela işte diyebilir yani beni daha önceden biraz daha hazırlayabilirsin veya mesajlarla beni bu noktaya getirebilirsin gün içinde falan. Yani bunlar bence söylendikçe ve feedback verildikçe aslında düzelecek şeyler.
Peki kilit soruyu soralım. Cinsellik mükemmel iki kişi arasında ve hakikaten erkek de kadın da o evlilikte tatmin oluyorlar.
Hı hı.
Diğer tarafta o zaman söylenen yalanların önemi var mı mesela? O öyle mi?
Tabii ki önemi var. Olur mu öyle şey?
Var mı?
Çünkü cinsellik işin bir yönü. Yani aslında ilişkiyi oluşturan saç ayağının bir ayağı o. Yani diğer ayağında koskoca bir ilişki var, beyinsel birliktelik, zihinsel birliktelik var. Onlarda o ayaklarda eğer yalanlar devam ediyorsa zaten cinselliği de bozar. O cinsellik iyi devam etmez. Çünkü bunların hepsi birleşik şeyler.
Anladım. Yani toplumu kabul edelim diyorsun.
Kesinlikle.
Dışarıya karşı en azından ne yapacağımızı konuşalım ama kendi ve ikili iletişimde en azından dürüst olalım ve bunu anlatalım.
Evet. Dürüst olalım. Hı hı. Evet.
Ama yani iki taraftan,
Özellikle bir şeyler birikip birikip de sonradan patlak vermesin diyorum.
ama bu da çok büyük bir hem ne bileyim olgunluk gerektirmiyor mu? Bir yani zihniyet devrimi de gerektiriyor.
Evet ama şimdi ben görüyorum eğitim değil ama şimdi Z jenerasyonunu ben daha rahat görüyorum bu konularda.
Eğitim demeyeceğim, nice eğitimsiz ve iyi iletişim kuran insanlar var.
Onlar sanki daha doğallar.
Öyle mi?
Böyle bir takım şeyleri yok. Böyle bir uğraşayım da şunu şöyle yapayım gibi değil. Gayet rahat bir şekilde karşımdaki kabul edecekse beni böyle kabul etsin falan tarzı bir tarzları var ve bunu ben beğeniyorum aslında.
Evet. Biz başka bir dördüncü konuyu daha konuşacağız galiba.
Evet.
Yeni jenerasyon mu, dejenerasyon mu konusunu bence tartışmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Oo, çok güzel. Evet, evet,
Bence kifayeti müzakere. Yeterince tartıştık konuyu. Teşekkür ediyoruz. 4 tane de konu çıkarttık buradan.
evet.
Bunları unutmayalım.
Tamam.
Yani boşanma, ne zaman çocuk yapılacağı, yeni kuşağın ilişkilerinin yapısı ve erkeklerin söylediği yalanlar.
Hı hı. Hı hı. Durumu. Söylediği yalanlar. Evet.
4 konuyu da sizin kapınızı çalacağız ve aşkın ömrü hala 18 ay mı diye de soracağız. Bunu unutmayın.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.